Merhabalar. One More International'dan Sema Yerdelen ben. Haftalık takım bonusunu ve diğer avantajlardan bahsedeceğim sizlere. Ekranın en üstünde gördüğünüz 100 puan, 300 puan, 650 puan ve 1000 puan aslında birer alışveriş limitidir. 100 puanlık alışveriş bir ürünü bir ay denemek isteyenlerin tercih ettiği başlangıç limiti. 300 puanlık alışveriş, ürünleri 3 ay düzenli kullanmak isteyenler veya ailesiyle birlikte ürün alanlar için daha ekonomik bir paket. 650 puan ve 1000 puanlık alışverişler hem kendisi hem ailesi için kullanmak isteyenlere, aynı zamanda perakende satış yapan kişilerin en yüksek kar marjını elde ettiği paketlerdir. Bu paketlerle ürünleri çok daha uygun fiyata almış olursunuz. One More ticaretine başladınız, ürünleri kullandınız ve memnun kaldınız. Çevrenizdeki kişilere tavsiye ettiğinizde kazançlar şöyle oluşur. Tavsiye ettiğiniz kişi 100 puanlık alışveriş yaptığında %25'i 25 dolar anında hesabınıza yatar. Aynı ay içerisinde ikinci bir kişi 300 puanlık alışveriş yaptığında %25'i 75 dolar anında hesabınıza geçer. Bu iki yeni kişi eklediğiniz için 2 artı 1 promosyon kapsamında ayrıca 85 dolar değerinde ürün hediye kazanırsınız. Ay içinde üçüncü kişi 500 puanlık alışveriş yaptığında %25'i 125 dolar hesabınıza geçer. Bu üç kişi toplamda 600 puan ciro yaptığı için tebrikler. 3D bonus kapsamında 100 dolar daha kazanırsınız. Dördüncü kişi 1000 puanlık alışveriş yaptığında %25 250 dolar anında hesabınıza geçer. Bu 4 kişi toplamda 1000 puan ciro yaptığı için 4 çarpı 4 bonus kapsamında 100 dolar daha kazanırsınız. Sadece 4 kişiye tavsiye ettiğinizde anlık komisyonlar ve bonuslarla birlikte aylık 20 bin 30 bin TL arası kazanç elde edebilirsiniz. Bir düşünün. Mevcut işinizi bırakmadan Günde yalnız birkaç saatinizi ayırarak ayda 20-30 bin ek gelir hayatınıza değiştirmez mi? Bu dönemde herkese nefes aldırır. Dört arkadaşınıza da bu geliri nasıl elde edeceğini öğretirseniz onlar da ürünleri kullanacak, memnun kaldıkça çevresine tavsiye edecek. Siz fark etmeden organizasyonunuz otomatik olarak büyümeye başlayacak. One More sisteminde iki takım üzerine kurulur. Sağ ve sol takım. Şirket her iki takımda ciroyu kontrol eder ve daha az puan dönen takımdaki puanı baz alarak komisyon öder. Kişisel alışveriş puanınıza göre de oranlar 100 puan %13, 300 puan %15, 650 puan %17 ve 1000 puan %19'dur. Örneğin bir kolunuzda 10.000 puan ciro döndüyse siz 300 puanlık paketteyseniz 10.000'in %15'i 1500 dolar haftalık kazanırsınız. Aynı 10.000 puan haftalık değil de toplamda aylık yaptığınızı varsayarsak, şirket ayrıca 800 dolar kariyer primi de öder. Toplamda bir ayda 3060 dolar ödeme yapar. 19 TL kurla çarptığımızda da 58.140 TL şirket sizin hesabınıza ödeme geçer.